Evet arkadaşlar, bugün sizlere yourfreedom ile internete bağlanmayı göstereceğim. İlk öncelikle bir saniye arkadaşlar. İlk öncelikle şunu belirteyim. OpenVPN kapandı. Yani kapandı dedim. Turkcell host dosyasını kapattı. O yüzden artık giremiyoruz. İlk olarak şöyle göstereyim İnternetimin olmadığını. Bir saniye arkadaşlar, oyun bakıma girmiş. Şimdi hani şey yapmayın, interneti var zannetmeyin. Gördüğünüz gibi yok. İlk olarak interneti açtım arkadaşlar. Mobil veriyi kapatın. Google Play'den yourfreedom adlı programı indirmeniz lazım. Açıklamaya yazar mıyım bilmiyorum. Yourfreedom bu arkadaşlar zaten. Biz arkadaşlar ben şunu gördüm. Acil güncelleme yazıyor. Android 4.4.2 yaptıktan sonra çalışmıyor ama 4.2'de çalışıyor diyor. Tabii o kadar artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Benim Android'im 4.2.2. Her neyse, yourfreedom açalım arkadaşlar. Hala Wi-Fi'nizin açık olması lazım. Benim telefon root'ta olduğu için ben burada izin ver diyorum. Rootsuzlarda çalışıyor mu bilmiyorum ama hani şimdi yapmayayım ama deneyin, hani bir şey kaybetmezsiniz. Hesap bilgisi diyorum. Burada create account yazıyor. Bu hesapla giremezsiniz. Hesabı tanımıyor o zaman. Bir saniye, buraya ben kendi kullanıcı adımı şifremi yazacağım. Her seferinde olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Aygören adlı arkadaşımız da. Her neyse. Böyle yapalım bakalım ne olacak.
Ahmet Sercan. Adres Pıtrak. Adres salladım arkadaşlar bu arada. Bir şehri doğru yazıyorum. O yüzden de hani bir tek oranın posta kodunu biliyorum. Telefon numarası 0452 55 6. Salladım, bakalım tutacak mı? E-mail. Bakayım şu kuzenimin mesela. Arkadaşlar MSN'i sallasanız da olur ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Evet, hesap gördüğünüz gibi oluşturuldu. Şimdi sunucu bağlantısı diyorum. Arkadaşlar ben şimdi size şunu söyleyeyim. Buradan Çin'i seçiyorum. Buradan da DNS seçiyorum. Tabi burada bu şeylerden başka çalışanı var mı bilmiyorum. Ya bunlardan çalışan var mı bilmiyorum. Yani denemedim. Ama hani DNS'yi kullanmak için ben şey yapmıyorum. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Bir geri gelelim, size APN ayarlarını göstereyim. Diğer ağlar artık başka birisi telefonda nasıl bilmiyorum. Erişim noktası bulun yani. Evet, gördüğünüz gibi ismi salladım. APN var. Onaylama türü POP veya CHAP. APN türü de default. Benim hattım Turkcell bu arada. İşte ayarları yapmıştık zaten. Şimdi Wi-Fi'yi kapatıp mobil açalım. Bağlandırıyoruz. Arkadaşlar bu internette hani çoğunlukla Clash of Clans, Ukrayna, Büyük Britanya. Clash of Clans oynayanlar için hani iyi. Diğer türlü yavaş internet. Yani şimdi hiç yalan söylemeyeyim. Ama bu niye oraya bağlandı ya? Neyse bir saniye bakalım. Normal internetlere çok yavaş giriyor ama emin olun. Bak size erkek sözü veriyorum. Clash of Clans'a %100 giriyor.
Bunlar da çok yavaş ama Clash of Clans'ta hani giriyor yani. Az girdi. Büyük Britanya iyiymiş. Her neyse arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi internetimiz geldi. Biraz yavaş ama hani hiç yoktan iyidir. OpenVPN bulunana kadar buna devam edebilirsiniz. Clash of Clans'a da giriyor yani. Bunu bilin. Şu an bakımda olduğu için gösteremiyorum. İnternette başka bir. Gördüğünüz gibi bir saniye bekleyin şimdi. İşte bu da çok saçma. Google Chrome'a giriyor. Messenger'a giriyor. Ama kardeşim artık ya. Biraz yavaş ama hani giriyor yani. O yüzden girmiyor demeyiz. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi oyunlar dedim. Şöyle işte abone olmayı unutmayın.